Biraz açabilir miyim? Yok mu ambulans ya? Sedye yok mu ya? Alalım.
Bir saniye, şurayı bir açalım.
Arkadaşlar bir açalım.
Bir açalım.
Merak etmeyin, doktor yanınızda, hadi bakalım.
Çok kalabalık şey yapıyor. Biraz açılalım da hava alsın. Böyle bir şey yok mu sallayalım? Hadi ambulansa götürelim ambulansa. Ambulans kimler şu ambulans?
Kendine gel.
Şu an için bir S C ile ambulans lazım.
Yol verin arkadaşlara.
Şöyle bir
Bir saniye, müsaade eder misin? Pardon, bir dakika, bir saniye, şöyle bir açın. Bir açın, bir dakika.
Benim Hayır, hayır. Hadi geçmiş olsun.
Kaldır hocam.
Bunu alın. Yok bir şey ya, yok yok. Tamam, paniklemeyin.
Bir arabada bir bakalım, bir arabada bakalım. Arabada beyler. Yakını var mı?
Başımız sağ olsun. Sağ olun.